Merhabalar, bu içerikte P D F dosyasını nasıl Word dosyası haline getireceğimizi göreceğiz. Öncelikle ben örnek olarak bir tane P D F dosyası indirdim. Şimdi size iki ayrı yöntemle anlatmaya çalışacağım bunu. Birinci yönteme direkt olarak başlayalım. İnternet arayücümüzü açıyoruz. Adres çubuğuna Google Drive yazıyoruz. Google Drive üzerinden yapacağız işlemimizi. İlk gelen linke tıklıyorum. Kişisel mi, ticari mi bunu soruyor. Biz kişisel hesabımızla giriş yapacağız. Google Drive'e git diyorum. Buradan e, bir hesapla giriş yapmam lazım. Ben örnek bir hesap açtım. Ve direkt olarak şifremi gireyim. Girdikten sonra karşıma Google Drive hesabım geliyor. İlk olarak yapmam gereken yukarıdan yeni diyorum. Buraya dosya yükleme diyorum. Dosya yüklemeye geldikten sonra hangi e, dosya üzerine değişiklik yapacaksam onu seçmem lazım. Dosyamı seçtikten sonra aç diyorum. Aşağıda e, güncelleme gelecek. Geldikten sonra zaten daha önce de zaten daha önce de yüklemiştim. Size burada dosya görünecek. Dosyaya tıklıyorum. Açıldıktan sonra normalde üzerinde herhangi bir değişiklik yapamam. Fakat Google Dokümanlar ile aça tıklıyorum. Açtıktan sonra e, online olarak üzerinde değişiklik yapabileceğim hale geldi. Peki ben bunu nasıl indireceğim? Yukarıdan dosya menüsüne tıklıyorum. Buradan indir diyorum. İndir dedikten sonra bunu isterseniz Microsoft Word formatında indirebilirsiniz. Ya da e, OpenOffice programı var. Onunla ilgili indir, onunla açabilecek şekilde indirebilirsiniz. Buradan dosya tiplerini seçebilirsiniz. En bilindik olan Microsoft Word. E, bunu merak ediyor olacağınızı tahmin ediyorum. Microsoft Word'a tıklıyorum. Tıkladıktan sonra direkt olarak açayım mı yoksa dosyayı kaydetmek mi istiyorsun diye soruyor. Ben size gösterebilmek açısından birlikte aç diyorum. Ve birlikte aç dedikten sonra artık dosyamız e, üzerinde değişiklik yapılabilir, silinebilir ve değiştirilebilir bir hale geliyor. Buradan istediğim yeri değiştirebilirim, silebilirim. İşte Word'de yapabileceğim her şeyi artık bu dosya üzerinde yapabilirim. Yaptıktan sonra yine aynı şekilde dosya menüsüne geliyorsunuz. Buradan kaydet dedikten sonra artık nereye kaydetmek istiyorsanız orayı seçebilirsiniz. Masaüstü dedim. Ondan sonra docx olan dosya uzantısı kalsın. Burayı siliyorum. Değişiklik Yapıldı diyeyim ve kaydet diyeyim dedikten sonra kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum ve artık dosya istediğim e, halimde karşımda. Bu birinci yöntemdi. E, ikinci bir yöntemden bahsedeyim. Bunun için de yine internete ihtiyacımız var. Ve bu ikinci yöntem e, daha evrensel bir yöntem. Birçok dosya tipinde kullanabilirsiniz bu yöntemi. Şimdi benim öncelikle değiştirmek istediğim dosya tipine P D F. En sonunda ne, ne elde etmek istiyorum? Doc, doğru mu? İnternet tarayıcıma geliyorum. Değiştirmek istediğim dosya tipi P D F'ti. Ee, yapmak istediğim dosya tipi ise Doc değil mi? Yani direkt Word de yazabilirim. Bunların arasına geliyorum. İngilizce to, yani birinden öbürüne çevir anlamına gelecek. P D F to Word yazıyorum. Yazdıktan sonra Enter'a bastım. Bunlardan e, tabii hangisinin site güvenliği daha iyidir, daha değildir. Bunları kendiniz test edebilirsiniz. İlk önerilene tıklıyorum. Hem de ücretsizmiş. Dosyaları seç diyorum. Dosyaları seç dedikten sonra hangi P D F dosyasıysa ona tıkladıktan sonra aç diyorum. Bu dosyayı kendi sistemine yükleyecek. Yükledikten sonra Word'e dönüştür butonuna tıklayıp seçenek belirle diyorum. Çevirme işlemi bitirdikten sonra indirine tıklıyorum. Ve artık bunu da direkt birlikte olarak aç diyebilirim veya dosyayı kaydet de diyebilirdim. Ve dosya yine e, üzerinde değişiklik yapılabilir şekilde karşımda. İşte istediğim yerini silerim, boyarım, istediğini yapabilirim. Peki ben buna, bu yönteme neden e, evrensel bir yöntem dedim? Şimdi sadece bunda değil aslında. Sadece işte P D F'i Word'e dönüştürmekte değil. Hangi dosya tipini hangi dosya tipine çevirmek istiyorsanız birinci dosya tipinin uzantısına, ikinci dosya tipinin uzantısını yazıyorsunuz. Araya to yazdıktan sonra birini öbürüne rahatlıkla çevirebilirsiniz. Örneğin işte e, video dosya tiplerinden ne olsun? M P dört. M P dördü ben neye çevirmek isteyeyim? M P dört to diyeyim. Örneğin A V I'ye çevirmek isteyeyim. Yine e, bu gelenlerden bir tanesine tıklıyorum. Bakın yine dosyaları seç dedikten sonra artık M P dört dosyamı buluyorum ve istediğim dosya tipi olan A V I'ye çevirmesini sağlayabiliyorum. Biraz önce de gösterdiğim gibi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Ee, kanaldaki diğer içeriklerden haberdar olabilmek için kanala abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.